Buyurun. Orhan Deliorman akademiye girdiğimde bizden üst sınıftalardı. Bize çok şey öğrettiler. Çünkü biz birbirimizden çok öğrendik. Onlar daha üst sınıfta oldukları için bize ne yapmamız gerektiğini, nasıl desen, nasıl boya sürmemiz gerektiğini öğrettiler. Orhan çok espritüel bir insandı. Ben ona Orman Deli Orhan derdim. <laughs> Çok ağır çalışırdı ama müthiş bir pentür ustasıydı. Şenol Yorozlu, Mevlüt Akyıldız, Fuat Acaroğlu, Orhan hep birlikte çalışırlardı. Birlikte seyahatlere gittiler Avrupa'ya. Bize o anılarını anlatırdı ve müthiş bir espri anlayışı vardı. Bizi çok güldürürdü ve bana çok sataşırdı. <laughs> Söyleyeceklerim çok uzun, çok şeyler yaşadık birlikte atölye hayatında. İsveç'ten geldikten sonra ben tekrar beraber olduk. Evlenmişti o zaman, çocukları vardı. Işıklarda uyusun diyorum. Bende çok güzel bir resmi var. İsveç'te duvarımda hala duruyor. İbiş ablasına yaptığı Kuklalar serisinden. Onu sevgiyle anıyorum burada. Teşekkür ederim sanatçım.